Hepinize merhaba arkadaşlar. Kral Gaming Türkiye'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Baran. Evet arkadaşlar, kafa topu oynayacağız bugün sizle. Kafa topunun yeni bir serüveni olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada görev modu geldi bugün. Bugün görev modu. Gördüğünüz gibi görevlerimiz. Bugün yapacağımız görev buzlanma, özel gücün kullanarak gol at. Arkadaşlar offline modda 2 maç kazan. Bugün sezonda 12 puan topla. Yapacağız arkadaşlar bunları. İlk önce sezonu ama ilk önce bir markete girelim. Markette şöyle girelim. Kullan. Sat. Sonra bunu buraya geldiğimizde kullan. Satalım. Sonra buraya gelelim. Kullan. Yap, bunu evet. Paramız iyi. Markete tekrar gireceğiz. Ve buradan forma tıklayacağız. Böyle ilerleyelim biraz. Şöyle durun. Lan dön. Lan. <laughs> Şöyle satın al. Evet. Ayakkabı. Şöyle ilerleyelim. Buna uygun var mı? Bakalım şöyle. Heh. Tam bunun kişinden var. Şapkaya geldiğimizde şapka paramız 81.000 kaldı. Bunu da artık Bunu da koyur kalasım yok. Arkadaşlar ve sezona tıklayalım. Bitti. Maça bastı diyeriz. Amatör. Şimdi rakip var. Seher Loçket. Diğer rakip çıktı. Şuraya bunu. Yani hemen vurdu ve gol. Lan. Abi dur. He. 1000 lira aldım. Lan neden zıpladım? Adam bir de gülüyor. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Siz isterseniz gülmeme challenge arkadaşlar. Gülmeme challenge remix adam arkadaşlar. Onu yapmamı istiyorsanız arkadaşlar, yapmamızı istiyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Her zaman beklerim. Arkadaşlar. Hadi. Vallahi hem 1500 kazanacağım az sonra. Hem 5000 lira alacağım buradan hem de 1000 daha. Şöyle vurdu, evet. Bu birinci bölümdeki görev modu. Birinci bölüm görev modundayım. Abi. 18 saniye ya. Heh. Şöyle gel bakayım. Öleceksin lan sen. Sen de o merak etmedin. Adam Türk de. Adam Türk mü harbi? Aynen Türk. Şöyle. İlk son golümü de atayım dedim. Ve bitirdik maçı. Evet arkadaşlar. Oo, Çamme. Şey, ay, tövbe tövbe. Ş J A C A M 20 kamera. Oo, bu bayağı bir güzel kameraymış. 1000 lira.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Beğenmediyseniz yine de beğenin yani. Ve bir özel çarkımızı çevirelim. Çevirmemişiz. Çevir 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 çevir. Ne çıkacak bakayım? Bakmayacağım. Ne çıkacak? Ezik bir şey çıkacak gibi. Geliyor bana. Vallahi hiçbir şey görmüyorum şu an. Sesi duyuyorum Allah'tan. Bir tık daha ilerledi. Bu mudur? Tabii ki. Evet. Evet arkadaşlar ve çeviriyoruz. Çevirdik de. Abi ne durmuyorsa? Durmuyor. Bu ne? Ne çevirdim ama. 1470 çıkması neyim? Geç abi onu da. Geçeceksin tamam mı? Geçti tamam. Ha, 1470 çıkmasın da. Bu da iyi yani. Alt var zaten bende. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize buradan selamlar unutuyorum ve hoşçakalın.